Biliyorum. Biliyorum, unutamayacaksın. Ağır ağır geçecek mevsimler. Bir bir ağaracak saçının telleri. Solacak albümde eski resimler. Beni hatırladıkça için ürperecek. Boşanan gözyaşlarını tutamayacaksın. Boşuna zorlama kendini. Sevdiğim biliyorum. Unutamayacaksın. Ve biliyorsun ben de unutamayacağım. Eskimeyecek içimde sana ait ne varsa. Şöhretmiş, servetmiş, her şey geçiyor inan. Dostluklar ve sevgiler kalıyor kalırsa. Sen benim gökyüzümdün, denizim, toprağımdın. Şimdi bir hatıra olamazsın. Belirsiz, uzak. Biliyorsun, bazı şeyler vardır elimizde olmayan. İşte öyle imkansız bir şey seni unutmak. Zannetme ki her şey bitti. Bir gün yeşerecek şu sararmış yapraklar. Ve bundan sonra kim severse dünyada seni ve beni hatırlayacaklar.